Bu videoda, kış mevsimi de dahil olmak üzere, CVT şanzımanlı bir araba kullanırken yapılan 5 hatadan bahsetmek istiyorum. Mesele şu ki, YouTube'da genellikle birbirinin tezlerini kopyalayan, insanların CVT şanzımanla yapılamayacağı varsayılan şeyleri anlattığı çok sayıda video var. Standart konudan kayamazsınız, hareketsiz haldeyken kızaramazsınız, CVT'yi aşırı ısıtamazsınız ve benzeri. Tüm bu efsaneleri, sağ üst köşedeki bağlantıdan izleyebileceğiniz videolarımdan birinde başarıyla çürüttüm. Bu videoda, CVT'li arabanızın size uzun süre sadakatle hizmet etmesi için gerçekten yapılamayacak 5 yeterli hatadan bahsetmek istiyorum. Başlayalım. Bir numaralı hata, standart bir CVT şanzıman soğutma sistemiyle sürüş yapmaktır. Gerçek şu ki, CVT'li ve hatta klasik otomatik şanzımanlı neredeyse tüm arabalar iki gruba ayrılabilir. İlk grup şanzımanda, radyatör şeklinde harici bir yağ soğutucusu olanlar ve ikinci grup yağ soğutucusu olmayan, yani bir radyatör ve sadece bir ısı eşanjörü olanlar. Bu nedenle, yoldaşlar, birinci gruptan CVT arabaları kullananlar, yani harici bir yağ soğutucusu olanlar ve standart olanlar, bunu standart olmayan bir tanesiyle değiştirmenizi öneririm. Çünkü standart yağ soğutucuları, radyatörlerin iki çok büyük dezavantajı vardır. Öncelikle fabrikadan çıktıklarında etkili hava üfleme için çok uygun olmayan bir yere yerleştirilmişlerdir. Bu nedenle yazın araç çalışırken şanzımanı soğutmak çok etkili değildir. Standart yağ soğutucularının sahip olduğu ikinci dezavantaj ise standart olmayan radyatörlere göre küçük boyutlarıdır. Bir Nissan Qashqai satın aldıktan sonra yaptığım ilk şey, standart radyatörü standart olmayan bir radyatörle değiştirmek oldu. Boyutları yaklaşık 2,5 kat farklıydı. Standart olmayan radyatör, ana radyatörlerin önündeki ana kaset içine monte edilir ve özellikle yaz aylarında, sürüş sırasında şanzımanın en etkili şekilde soğutulmasını sağlar. Arabalarında harici yağ soğutucusu olmayan, sadece şanzımanda bir ısı eşanjörü bulunan yoldaşlar için, yazın şanzımanınızı aşırı ısıtmamak için, şanzımana harici bir radyatör takmanın teknik olarak mümkün olup olmadığını öğrenmek için tüm özel forumları taramanızı şiddetle tavsiye ederim. Çünkü bildiğiniz gibi, hiç radyatörü olmayan arabalar, standart bir radyatör bile olsa, bu radyatöre sahip olanlardan yazın aşırı ısınmaya daha yatkındır. Arkadaşlar, aracınızda bir arıza olduğunu düşünüyorsanız veya bir arıza belirtisi gösteriyorsanız ve aracınızı kendiniz teşhis edemiyorsanız ve herhangi bir normal araç servisine gitmek için maddi veya fiziksel imkanınız yoksa, herkesi Telegram sohbetime davet ediyorum. Burada insanlar birbirlerine pratik tavsiyelerde bulunarak ve araçları tamamen ücretsiz olarak teşhis ederek yardımcı oluyorlar. Hadi gelin, herkese memnuniyetle yardımcı olurum. CVT şanzımanlarla sürüş yaparken yapılan ikinci hata, şanzımanı yeterince ısıtmamaktır. Ve burada birçok kişi bana şunu sorabilir: dinle, neden şanzımanın ısıtılması gerektiğini söylemedin?
Burada ne demek istediğimi açıklayayım. Mesele şu ki, hepimiz biliyoruz ki, hem CVT, hem de klasik hidromekanik olan herhangi bir otomatik şanzıman, çalışma sıvısı şanzıman sıvısı, yani yağ olan şanzıman sıvısı, özellikle kışın sürüşe başlamadan önce ısıtılmalı ve aşırı ısınmasına izin verilmemelidir. Ancak bu özel noktada şunu kastediyorum. CVT'li aracınıza, hava ile daha geniş bir temas alanına ve bunun sonucunda daha büyük bir hacme sahip olan standart dışı bir harici yağ soğutucu taktığınızda ve aynı zamanda diğer sıcaklıklarda çalışacak standart dışı bir termostat takmadığınızda, aracınızın çalışması sırasında şanzıman yağının aşırı soğumasıyla karşılaşabilirsiniz. Bu, özellikle kışın sıcaklığın oldukça düşük olduğu, örneğin -30 derece olduğu bir bölgede yaşıyorsanız ve uzun süre otoyolda gidiyorsanız fark edilir olacaktır. CVT'deki sıcaklığın, diyelim ki temelde normal bir sıcaklık olan 70 santigrat dereceye kadar düşebileceğini fark edebilirsiniz, ancak küçük bir nüans vardır. Bu yağ sıcaklığı, çalışma sıcaklığı değildir. Mesele şu ki, bir CVT için doğru ve verimli çalışmasını sağlayan iki faktör anahtardır ve bu iki faktör iki ana özelliği olan yağa bağlıdır. İlk özellik, elbette şanzımandaki her şeyi yağlamaktır. Ve ikinci özellik, özellikle bir CVT şanzımanı için yağın yapışma katsayısını sağlaması gerektiğidir. Çünkü bir CVT şanzımanında birbirine sıkıca yapışacak mekanik parçalar yoktur. Kayışın hareket ettiği iki çift konimiz vardır. Ve CVT'deki şanzıman sıvısının ana özelliği yapışma katsayısıdır. Yani şanzıman sıvınızdaki sıcaklık çalışma sıcaklığının altına düştüğünde, bu yapışma katsayısı azalır ve bunun sonucunda konilerde bir miktar kayış kayması meydana gelebilir. Konilerdeki bu kayış kayması sonucunda aşınma meydana gelebilir ve oldukça pahalı onarımlar veya şanzıman değişimi ile karşı karşıya kalırsınız. Bu nedenle, standart radyatörü standart olmayan bir radyatörle değiştirdiyseniz, farklı değerlerde çalışacak ve kışın uzun yolculuklarda şanzıman yağının aşırı soğumasına izin vermeyecek standart termostatı da değiştirdiğinizden emin olun. CVT ile sürüş yaparken yapılan üçüncü hata, sıfır hıza kadar ani fren yapmaktır. Ve hemen küçük bir açıklama yapacağım. Tüm arabalar bu hastalıktan muzdarip değildir, şimdi bundan bahsedeceğiz. Bu semptomları yalnızca Mitsubishi Outlander'da fark ettim ve forumlarında ve Nissan X-Trail'de birkaç yarışmacı buldum. Peki, sorunun özü nedir? Bir kişi 80 km bölü saniye gibi bir hızda sürüyor ve ani bir şekilde sıfır hıza kadar fren yapıyor. Gösterge panelinde, kişiye vites kutusunun acil durum moduna geçtiğini bildiren bir gösterge belirdi. Ve burada, olayların iki gelişimi oldu. Kişi arabayı kapattı, yani kontağı kapattı, 10 dakika sonra açtı, hata gitti ve sakin bir şekilde yoluna devam etti. Kişi arabayı çalıştırdı ve hata devam etti. Kişi araba servisine gitti, onu oldukça pahalı bir tamire kandırdılar ve bu hata daha sonra tekrarlanabilirdi. Bu sorunun özü nedir ve neden ortaya çıkmıştır? Bir CVT otomobil, 40 km bölü saniyeden daha yüksek bir hızda gittiğinde, tork konvertörü kilitlenir, yani motor ile şanzıman arasında sert bir bağlantı vardır.
Yaklaşık 2008'den 2014'e kadar üretilen otomobillerde, bir kişi sıfır hıza fren yaptığında, kontrol ünitesinin şanzımanı korumak için tork konvertörünü çalıştırmak ve kilidini açmak için zamanı olmadığı, böylece ani bir duruş ve tekerleklerin kilitlenmesi sırasında kayışın koniler üzerinde kaymadığı bir sorun vardı. Bu durumda, kontrol ünitesinin bunu yapacak zamanı yoktu. Ancak tork konvertörünün kilidinin açılmadığını anladı ve gösterge panelinde bir hata gösterdi. Çoğu zaman, daha önce de söylediğim gibi, bu sadece kontağı kapatarak veya aküden terminali sıfırlayarak düzeltildi. Ancak insanlar bir araba servisine gittiklerinde, elbette, mekanikçiler, arabanın acil durum modunda olduğunu gördüler ve onları tamir etmeye yönlendirdiler. Mesele şu ki, her şey ilk bakışta göründüğü kadar kötü değil, böyle bir hata iki durumda ortaya çıkabilir. İlk durum, şanzıman kontrol ünitesinin eski bir donanım yazılımıdır. Bu arada, Qashqai'm hakkında, arabam için bir geri çağırma kampanyası olduğunu gördüğümde, hemen en güncel sürüme flashladım. Bayi, arabanın uzun süredir garanti dışı olmasına rağmen, bunu benim için tamamen ücretsiz yaptı. Ve ikinci sorun biraz daha derinlerde yatıyor olabilir ve arızalı bir tork konvertöründe yatıyor. Mesele şu ki, tork konvertörü ani frenleme sırasında kilitleme modundan çıkmak için zamana sahip değilse, bu zaten tork konvertörünün kendisinde veya kontrol ünitesinde sorun olduğunu gösterir. Ama her durumda, tüm şanzımana girmenize gerek yok. Kontrol ünitesini tamir etmek değiştirin veya yeniden flashlayın veya tork konvertörünün kendisini tamir etmek yeterlidir. Bu, vicdansız tamircilerin sizden alacağı kadar para değildir. Kafalarını tutup arabanızın tamamen hurdaya çıkarılması gerektiğini söylerler ve benzeri. Ve bildiğimiz gibi bunların çoğu var, özellikle de şanzıman tamir edenler. Bu nedenle, acil bir ihtiyaç yoksa, arabanın önünde acil bir durum yoksa, araba aniden frene bastıysa veya bir çocuk yola fırladıysa, kaderi zorlamamak ve böyle hatalara neden olmamak için, boş yolda frene sonuna kadar basmamalısınız. Elbette, bir acil durum meydana gelirse ve kendi hayatınızı veya başka birinin hayatını kurtarmanız gerekiyorsa, o zaman bu şanzıman cehenneme, elbette frene basın ve gereken her şeyi yapın. Dördüncü hata, şanzıman yağını kilometreye göre değiştirmektir. Gerçek şu ki, CVT'li araba kullanan çoğu kişi, onları şehir içinde kullanır. Ve bu durumda, hem motor hem de şanzıman yağı, kilometreye göre değil, sürülen kilometre sayısına göre değil, motor saatine göre değiştirilmelidir. Çünkü şehirlerde, ortalama hız, otoyolda sürdüğünüzden çok daha düşüktür. Bu birincisi. İkincisi, bir ısınma faktörü var. Özellikle kışın arabayı en az 5 ila 10 dakika ısıtıyorsunuz ve birkaç dakikalık ısınma birkaç kilometrelik sürüşün yerini alıyor. Buna göre, şablon olarak alınmamak üzere, şehir içinde sürdüğünüz bu 20.000 kilometre, araba gerçekten hareket halindeyken otoyolda yaptığınız 30.000 kilometreye koşullu olarak eşittir.
Ancak, kilometre, ister motor saati ister kilometre olarak olsun, yağ her durumda bozulur ve özelliklerini kaybeder. Bu nedenle, ortalama hızın 20 ila 25 km bölü saniyeyi geçmediği şehir modunda CVT'li bir araba kullanıyorsanız, şanzıman yağını en az 30.000 kilometrede bir değiştirmenizi öneririm. Arabanızı çoğunlukla otoyolda ve şehir içinde çok az kullanıyorsanız, prensip olarak her 60.000 kilometrede bir değişikliğe izin verilir. Beşinci hata, CVT şanzımanınızın performansını izlememektir. Gerçek şu ki, hemen hemen her otomobil markası için, aracınızın ve göstergelerinizin ek parametrelerini izlemenize olanak tanıyan, böylece neye ihtiyacınız olduğunu anında görebilmenizi veya aracın bir şekilde düzgün çalışmadığını düşünüyorsanız, bu veya şu belirtiyi kesebilmenizi sağlayan telefonlar ve dizüstü bilgisayarlar için çeşitli yazılımlar vardır. Bu nedenle, CVT otomobil sahipleri için, Çin'de yaklaşık 500 rubleye sipariş edilebilen bir ELM327 adaptörü aracılığıyla bağlanan CVT-Z50 adlı bir program var. Bu programla, tork konvertörünün kilitlenmesi bölü kilidinin açılması, gereken tork, motor yağı sıcaklığı, şanzıman yağı sıcaklığı, yani diğer programların yaptığı gibi soğutma sıvısı değil, yağ gibi araç göstergelerini izleyebilirsiniz. Kahretsin, bu gerçekten bir reklam gibi geliyor. Bu arada küçük bir not söylemek istiyorum. CVTZ50 programı ile ilgili olmayan CVT'ler hakkında herhangi bir sorunuz varsa, yorumlarda özgürce sorabilirsiniz. Sorularınız CVTZ50 programı ile ilgili ise, örneğin, hangi arabalarla çalıştığı ve benzeri, bu soruları cevaplamayacağım, çünkü bu programın sahibi veya geliştiricisi değilim. Geliştiricinin web sitesine bakın ve orada bu programın hangi arabalarla çalıştığı hakkında bilgi arayın. Ben sadece gönüllülük esasına göre tabiri caizse, bu programla nasıl çalışılacağını açıklayan bir kişiyim. Yani, özellikle bir Nissan olmak üzere CVT'li bir arabanız varsa, kesinlikle Nissan'larla çalışır. Ayrıca, aracınızda motor freni, gaz kelebeği adaptasyonu ve benzeri gibi bir sürü farklı parametre ayarlayabilirsiniz. Kanalımda tüm bu videolar var, oynatma listesi sağ üst köşede olacak. Bu nedenle, CVT'li bir araba satın aldıysanız ve bu programı kullanmıyorsanız, inanın bana, böyle bir arabayı çok uzun süre kullanamayacaksınız. En azından haftada bir kez, içine girin ve göstergelerinizin standart olanlardan farklı olup olmadığına bakın ki bu da yine internette güvenle bulunabilir. Yoldaşlar, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu video yararlı olduysa, lütfen beğenin ve YouTube'daki çalışmalarımı desteklemek için kanala abone olun. Ayrıca, varyatörler hakkında diğer videoları ve bunlara ait bağlantıları da yeniden yayınlayabilir ve izleyebilirsiniz. Elbette bu videonun açıklamasına bırakacağım. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim ve bol şans.
Güzel haberler var. Şimdi kullanılmış bir araba satın almayı planlıyorsanız veya sizinki hakkında daha fazla bilgi edinin. Artık YouTube ve Google'ın her yerinde bilgi aramanıza gerek yok. Sizin için her şeyi tek bir yerde topladık. Carmi Pro sitesinde. Her türlü bilgiyi burada bulabilirsiniz. Hangi kırılmalar ve hangi kilometrede, motor, vites kutusu ve süspansiyon sorunları. Kullanılmış bir araba satın alırken hangi konfigürasyonlarla uğraşmamak ve nasıl para kaybetmemek daha iyidir. Bütün bunları web sitesinde öğreneceksiniz. Carmi Pro.